sıfır altı Motovlog'dan herkese esenlikler arkadaşlar. Bugün KOBB firmasının üretmiş olduğu K B S üç bin beş yüz isimli Smart Charger, yani akıllı akü takviye, şarj ve bakım cihazının kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Benim elimde hali hazırda Black and Decker'ın B X A yirmi bir isimli bir akü şarj takviye cihazı daha vardı. Ancak o cihaz lityum aküler için uygun değil. Eğer akünüz lityum aküyse mutlaka aküye takviye yaptığınız, şarj yaptığınız cihazın da bu işlemlere uygun olması, üzerinde lityum ibaresinin bulunması gerekiyor. Buna dikkat edin çünkü lityum aküler oldukça pahalı ve yanlış şarj cihazıyla müdahale ederseniz bozulmaya da oldukça meyilliler arkadaşlar. Ben ürünü amazon nokta com nokta tr'den aldım. Bazen kafelerde, trafikte vesaire arkadaşlarla konuştuğumuz zaman şöyle bir izlenime kapıldığınızı düşünüyorum. Ee, benim bu ürünleri, işte üzerime aldığım ekipmanları, satın almış olduğum motosikletleri vesaire böyle sponsorluk, reklam vesaire gibi aldığımı düşünüyorsunuz zannediyorum. Böyle bir şey yok. Kanalda tanıttığım, sizlere gösterdiğim bütün ürünler, kendi üstüme giymiş olduğum bütün koruma ekipmanları, motosikletim, motosikletime taktığım bütün aksesuarların hepsine cebimden parasını ödüyorum arkadaşlar. Yani bu ürünlerin hiçbiri için bana böyle bir e, sponsorluktur, reklamdır vesaire verilmiyor. Bilginiz olsun. Bu sebeple de ürünlerde herhangi bir olumsuzluk görürsem bunu da direkt çat diye söyleyebiliyorum. Çünkü eğer bir ürünle ilgili size sürekli olarak ürünü övüyorsa birisi, işte bir motosikleti övüyorsa vesaire, orada bir üç kağıt var demektir. Mutlaka bir indirim, reklam, sponsorluk vesaire dönüyordur. Bilginiz olsun. Ee, bu ürüne de ben kredi kartımdan ürünün tamamını ödeyip Amazon nokta com nokta tr'nin bana indirim yapacak hali yok elbette. Ee, o şekilde satın aldım. Şimdi kutunun açılımını yapalım. Ürün küçük bir ürün. Ben beğendim. Ürünün kutusunun kapağını açar açmaz önünüze ürünün kullanım kılavuzu geliyor. Gerek bu üründe olsun, gerek başka ürünlerde olsun, bir ürünün içinden kullanım kılavuzu çıkıyorsa rica ediyorum okuyun. Yani ürünle ilgili zaten her şey burada yazıyor. Ya adam motosiklet almış, kullanım kılavuzunu okumamış. Diyor ki işte lastik basınçları ne olacak diyor. İşte hangi yağ koyacağız diyor. Ya abicim bunların hepsinin içinde zaten yazıyor. Yani ben bir otomobili, ben bir motosikleti almadan evvel mutlaka kullanım kılavuzunu buluyorum ve çoğunlukla Türkçe bile olmuyor. İngilizce kılavuzu indirip benim motosikletime, benim otomobilime uygun yağ, uygun lastik basıncı, uygun lastik ölçüsü hangisi ise bunları öğreniyorum. Sizlere de acizane bir tavsiyem, mutlaka almış olduğunuz şey neyse bununla ilgili kullanım kılavuzlarını okuyun.
Şöyle açalım yavaşça. Ürünün kullanım kılavuzunun ilk sayfasında zaten söylemiş, lütfen dikkatlice bunları okuyun demiş. Kutuda ne var diyor. Kutuda bir adet akü şarj cihazı, klipsli yani kıskaçlı kablo, kutup kablosu ve bu kullanım kılavuzu var diyor. Ürünün çok işlevli bir cihaz olduğundan bahsediyor. Bu cihazın en önemli özelliklerinden bir tanesi bu cihazı işte garajınızda, otoparkınızda, kilerinizde fişe takıp kış boyunca akünüze bağlayıp akünüzün sağlıklı, voltajı yerinde kalmasını sağlayabiliyor olması. Bu yüzden Smart Charger lakabını, ünvanını almış durumda. Ürünün üzerindeki modlar, hangi aküleri ne kadar sürede şarj ettiği, üzerinde yanan ledlerin anlamları, arıza verirse bu arızaların sebepleri, arızaları nasıl gidereceğinizle ilgili çeşitli bilgiler ve ürünün işte boyutları, ağırlığıyla alakalı bilgiler yer alıyor. Mutlaka okuyun. Şimdi kutuyu açalım. Ürün oldukça güzel. Şöyle göstereyim. Kompakt bir ürün. Yani neredeyse ben iki X large, X X large bir ele sahibim. Benim avucuma sığıyor. Şöyle göstereyim. Basit, güzel bir ürün yapmışlar. Ben beğendim. KOBB firması güzel bir firma. Böyle değişik ürünleri var. Xiaomi'nin ilk çıktığı yılları anımsatıyor bana böyle arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Şimdi az önce kullanım kılavuzunda yazan gibi iki tane kablo var. Bu kabloyu niye kullanıyorsunuz? Bu kabloyu anlık olarak işte dışarıda bir takviye yapacağınız durumlarda, işte büyük akü alıp eve getirip üzerine böyle bağlamanız gereken durumlarda kıskaçlardan bu şekilde bağlamak için kullanıyorsunuz. Esas güzel olan bu arkadaşlar. Kutup başlı terminal kablosu. Aküsü zor yerde olan motosikletler var. İşte X-Max serisi, iki yüz ellisi, üç yüzü, dört yüzü, Forza'lar veya Tenere'nin altı yüz altmışın A B S'li versiyonu. Bunun deponun altında yer alıyor aküsü. Bu tür akülerin zor olduğu yerlerde bir seferliğe mahsus bunu güzelce bağlıyorsunuz. Daha sonra bunu işte selenin altına, scooter'da torpidonun oraya işte vesaire böyle müsait bir yere koyuyorsunuz. Su geçirmeyecek bir yere. Bu orada duruyor. Akünüz zayıfladı vesaire. Hemen gidip işte uzatmayla vesaire takıp aküyü bir daha yerinden çıkarmayla uğraşmadan bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Hop, ne oldu? Aküyü takviye etmeye, şarj etmeye başladınız. Oldukça basit, kullanışlı bir durum. Şimdi ürünü fişe takalım şöyle. Ürünün üzerindeki ışıklar yanmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi sırayla yanıp sönüyor. Standby konumuna geçiyor. Bakın burada lityum yazıyor. Yani lityum aküler için üretilmiş bir şarj cihazı olduğunu buradan anlıyorsunuz. Üzerinde şöyle bir mod düğmesi var. Bu mod düğmesi de üç saniye basılı tutuyorsunuz.
Hop, buraya geçti. üç saniye basılı tutuyorsunuz. altı volttan lityum on iki volta geçti. Bir daha basılı tutuyorsunuz. Yan tarafa repair, yani aküye bakım, tamirat yaptığı konuma geçiyor. Mod tuşuna üç saniye basılı tutarak bakımı, yapacağı şarjı, takviyeyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Önce bunu yapmanız gerekiyor. Yani aküye bağlamadan evvel buradan seçimi yapmanız gerekiyor. Daha sonra da aküye bağlamanız gerekiyor. Şimdi bunu yaptık. Şöyle aşağı alalım. Daha sonra da şu takviye kafasını, yani kıskaçlı kafayı takalım. Kafayı taktık. Şöyle güzel yalıtımlı yapmışlar bunları. Beğendim. Yani birbirine de değmesi zor olmuş. Şimdi önce şöyle artı kutbu tutturalım. Daha sonra da eksi kutbu tutturalım arkadaşlar. Bakın aküyü şu anda tamir ediyor. yüzde yetmiş beşlik bir tamir kapasitesini zaten akü görmüş. Yani akünün yüzde yirmi beşlik bir tamire ihtiyacı var. İşi bittiği zaman bu yetmiş beş ışığı yüze gelecek ve akü hazır olmuş olacak. Işığımız gördüğünüz gibi yeşil yanıyor. Ledimiz, akü ledi. Bu da herhangi bir arıza, kısa devre olmadığını gösteriyor. Eğer bir sorun olsaydı buradaki uyarı ışığı, şöyle göstereyim. Evet, bu uyarı ışığı kırmızıya dönecekti arkadaşlar. Ürün güzel, basit, küçük, kompakt ve akıllı bir ürün. Yani smart charger olmasının bir avantajı var. Bu şekilde ben bu aküyü bırakıp işte bir kış boyunca akünün şarjda bakımlı kalmasını sağlayabilirim. Ne aküye fazla voltaj veriyor, aküyü şişiriyor, ne de akünün zayıflamasına izin veriyor. Tam arada kararında bir bakım onarım işlemi yapıyor. Hani eğer almak isteyen olursa en azından fikir vermesi açısından da sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı, videoların devamı için bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı, dilerseniz katıl butonuna basmayı ve Instagram'dan da sıfır altı motovlog hesabından beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Ürünle ilgili sorularınız veya fikirleriniz varsa mutlaka videonun altında benimle paylaşın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese esenlikler. Hoşça kalın.